Evet beyler, bu videoda D C S World'de K elli Black Shark üç ile vikhr füzelerini nasıl kullanabiliriz onu anlatacağım. Şöyle dışarıdan görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Dış pilonlarda, şuralar dış pilonlarımız altı ve altı toplam on iki adet vikhr lazer güdümlü tank savar füzemiz var. yedi sekiz kilometre menzili var, oldukça etkili. İç pilonlarda da roketlerimiz var. En dışta da iglalarımız var. Şunlar dış pilon, şunlar iç pilon şeklinde geçiyor. Öncelikle şöyle bir trim ayarı yapıp ardından kalkışımı gerçekleştireceğim. Kalkışımı gerçekleştiriyorum. İniş takımlarımı kapatıyorum. Birazcık daha ilerliyorum. Evet, bu kadar yeterli. Otomatik pilotu alıyorum şuradan ya da klavyenizden şöyle göstereyim. Otomatik pilot hold diyor. Altitude hold diyor. İrtifamı korusun. E, otomatik pilota geçsin. Şu an e, yavaş diyor. Şuradan da görebilirsiniz. E, hız ayarından. Bu şekilde yavaşlıyor. Karşıda hedefler var. Şurada çok küçük gözüküyor. Şu dördü tank, Abrams tank. Şunlar da Stryker anti tanklarımız. Şu gördüğünüz karşıdaki hedefler. Şimdi onları öncelikle nasıl seçebiliriz onu anlatayım. H harfine bastığınızda Helmet Mountain System şu kısım açılıyor. Bakın Hasan'ın H'sine basıyorum ve şöyle bir alan geliyor. Şöyle baktığım zaman yanıyor, yanıp sönüyor. Bu Shockwell'ın şu an görebildiği açıyı belirtiyor. Şimdi karşıdan orayı seçiyorum ve hangi tuşu kullanacağım onu da göstereyim size Adjust Control'den. Uncage Shockwell Designate Target. Biz şu an Designate Target yapacağız. Klavyenizden O harfine de basabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ben gaz kolunda bir tuş atadım buraya. Şöyle bir seçiyorum öncelikle. Şöyle kafamı eğdim ve bastığım zaman Designate yapıyorum şu an. Oraya şu an gönderdim. Bakın açısı da burada Shockwell'ın. Shockwell'ımızda şu sistem oluyor. Kamera sistemi. Buradan seçim yapacağım. Hangileri nasıl seçim, seçim yapacağım? Shockwell, sleeve down, sleeve left, sleeve right, sleeve up. Dilerseniz center'da bir tuş atabilirsiniz. Sizde Ö, Ç nokta harfleridir bu. Bunları mutlaka yön tuşu olarak değiştirin. Şöyle değiştiriyorsunuz. Örneğin burayı seçtiniz. Clear diyorsunuz alttan. Çift tıklayın ve aşağı bakan yön tuşunu seçin. Ok tuşu vardır klavyenizde. Onu seçiyorsunuz. Bu şekilde Etkinleştiriyorsunuz. Enter harfi lock target'ımız bizim. Enter ya da joystick'ten tuş atabilirsiniz. Hedefe kilitlenmek için bunu, bunu kullanacağız. Bir de backspace'i resetleyebilirsiniz. Button targeting mode reset diyor. Bakın backspace back yazıyor burada. Backspace'de bunu resetleyebilirsiniz. Kilitlenmeyi lock target anlatmıştım. Yakınlaşma, uzaklaşma yirmi üç x zoom için sizde bu yine tuşlar muhtemelen dokuz sıfır gibi harflere düzeltiyorum. E, tuşlara denk geliyordur. Bunlara da mutlaka tuş atıyor, atıyorsunuz. Geniş görünüm, wide görünüm yedi x zoom yapıyor. Dar görünümde yirmi üç x'e kadar e, zoom yapıyor. Bir de şu tuşlarımız var. T V Target Frame, Increase Size, Decrease Size. Bunlara da mutlaka e, bir tuş atayın. Hangi tuşlar inanın ben de bilmiyorum. Nasıl tuş atandığını size gösterdim. Öncelikle şuradan bir Helmet Mounting Tune sistemi bir kapatalım. Şöyle bir seçelim. Bakın böyle seçiyorsunuz. Zoom yapmak için şurada wide, narrow görünümü var. Şöyle narrow, wide şeklinde gösteriyor bakın. Dar görünüm, geniş görünüm. Dar görünüm ve bunun da genişliğini yine o tuşlarla değiştirebiliyorsunuz. Yön tuşlarıyla bu şekilde seçebiliyorsunuz. Biraz daha daraltacağım. Bana bu mesafe yeterli. Şimdi lazerlerimizi öncelikle bir etkinleştirelim. Lazerleri buradan etkinleştiriyoruz öncelikle. Lazerleri etkinleştirdikten sonra master arm'ları açıyoruz. Master arm'larımı açtım ve vikhr füzelerini seçmek için de şöyle Weapon Select Out, Outward Stations diyor. Dış pilonlar için Y, iç pilonlar için de I harfi. Bizde dış pilondaydı. O yüzden Y harfini kullanacağım. Sizde de Y harfidir. Herhangi bir şekilde değiştirmedim. Y harfine basıyorum. Bakın on iki tane kaldığını bana buradan gösteriyor. Şimdi şu ayarlar da var. Short derseniz bir tane gönderiyor. Medium'da bir ya da iki tane. Long derseniz kesin iki tane vikhr füzesini hedefe gö- gönderiyor. Bunu yapmamaya çalışıyoruz. Buradan da şöyle bir kafamı sabitleyeceğim. Parlaklığını, kontrast ayarını buradan değiştirebiliyoruz. İstersen black görünümüne de alabilirim, istersen white. Varsayılan ayarları güzel. Mesafe dışından ateş etmek istiyorsam şunu manuele alıyorum. Bakın C diyor, şu an ateş edebilirsin diyor oraya. Otomatiğe alıyorum o yüzden. Şimdi oraya kilitlenmek için Lock Target yapıyorum öncelikle. Enter tuşuna basabilirsiniz. Bastığınız zaman yedi nokta bir kilometre kaldığını gösteriyor. Fakat şu an C harfi yazmıyor. Dikkat edin, mesafe dışındayız. O yüzden şöyle biraz daha yaklaşıyorum ki C harfini görene kadar. Master arm'larım da açık.
Onu da belirteyim. Şunu söylemedim. Auto turn derseniz şuna bastığınız zaman otomatik olarak bakın oraya doğru dönüyor. Çok güzel bir tuş auto turn. Ot- otomatik turn'ı aldım. Şu an bakın C harfim geldi. Ateş edebilirsin diyor. Şu çember bu hedefin içinde olması gerekiyor ateş edebilmeniz için. Onu mutlaka belirteyim. Yoksa bassanız da ateş etmiyor. Hangi tuşla ateşleyeceğiz? Onu göstermedim. Weapon Release Weapons tuşuyla mutlaka sağ alt space tuşu sizde. Bununla ateşleyeceksiniz. Space tuşuna basmayın. otuz milimetrelikleri atıyor. C ile de otuz milimetrelikleri, otuz milimetrelikleri seçiyor ki bunun iki A kırk ikileri seçiyor. Bu videonun konusu değil. OK dedim. Ve ardından tek yapmam gereken Weapon Release tuşuna basılı tutmak. Bir tane gönderdi. Bakın kameramızdan izleyelim. Hedefini başarılı bir şekilde vuracak. Biraz vakit alıyor ve yüzde doksan altı zarar, birazdan patlayacak, merak etmeyin. Enter tuşu basılıyken farenin yön tuş, farenin diyorum, klavyedeki yön tuşlarıyla değiştirebilir ve yeni bir hedef bulabilirsiniz. Şimdi biraz daha geniş bir görünüm yapacağım şöyle seçebilmek için. Şimdi şunu seçelim örneğin. Tekrar dar görünüm dedim. Ardından Enter demem yeterli ya da benim joystick'te tuş vardı. Bu şekilde seçtim. Bakalım ateşlememe izin verecek mi? Bakın basıyorum Release tuşuna, ateşletmiyor. Niye? Çünkü benim şu çember orada değil. O yüzden auto turn'ü bir kez aç kapa yapmanız yeterli ya da şöyle hafif hafif rudder'dan dönebiliyorsunuz. Evet, çok döndüm. Evet, basılı tutuyorum şu an. Evet, manuel kendim çevireceğim. Evet, bir tane gönderdim. Bu şekilde manuel döndürmeniz gerekiyor. Şimdi o hedefi de vuracak. Evet, diğeri patladı bu arada ve onu da vurduk beyler. Ne kadar etkili oldu inanın ben de bilmiyorum. Hatta şöyle biraz sanki altına gitti gibi geldi. Şöyle bir yakınlaşıp Tam e, şurayı seçeceğim. Ardından kilitleneceğim. Şimdi tekrar göndereceğim. Bakın orayı seçmiş bile. Evet, bir tane daha vikhr gönderdik. Bu sefer daha dar bir seçimle gönderdik. Şu an lazer o noktaya gönderildi. Evet, bu sefer vurduk. Bakın yön tuşuna basıyorum, değişmiyor. Enter tuşu basılıyken değiştirebilirsiniz. Evet, burayı da seçelim. Bu sefer biraz daha şöyle büyük yapalım. Bakalım etkisi ne kadar olacak. Onu da görmek istiyorum. Ardından e, kilitlendim buna. Hareket etse dahi bu kare hedefi takip ediyor. Bunu belirteyim. Şimdi o tarafa e, dönmem gerekiyor öncelikle. Şuradan bir auto turn'u kapatıyorum. Evet, moving target e, işe yaramıyor. Tekrar bir auto turn diyeyim. Evet, çok işe yaramadı. Şöyle hafif hafif. Evet, bu noktada e, heading'imi, şimdi heading oldu. Geçici süre bir kapatıyorum. Evet, saçmalamaya başladı. Şu an heading'i bir korusun. Tekrar o noktaya döneceğim. Heading'i aç kapa yaptım. Evet, şöyle bir döndürüyorum. Evet, bir tane daha gönderdim oraya. Evet, bu da gitti. Güzel. Şöyle bir bakalım. Sonuncusu da e, şu diye tahmin ediyorum. Şöyle biraz daha dar bir açıdan bakacağım. Evet, cage uncage yapacağım şu an. Şöyle bir cage uncage yapıyorum öncelikle. Sonra tekrar seçtim. Enter'a bastım. Onu da seçti. Bakın otomatik olarak cage uncage yapmam gerekiyormuş döndürmek için. Ve basılı tutuyorum. Evet, kalan e, şu füze roket sayımda, füze sayımda yedi tane e, Vikhr'im daha kaldığını gösteriyor burada. Kaç tane kaldığını. Evet, onu da vurduk. Buradan görsel olarak da teyit edebilirim. Uncage diyorum. Şöyle bir seçtim.
Evet, şurada gördüm. Bakın otomatik duruyor. Cage, uncage yapmam yeterli o yüzden. Şöyle seçtim. Son olarak da bir tane striker vuralım. Şöyle cage, uncage diyorum. Evet, bu sefer manuel döndürmem gerekiyor. Evet, bir tane daha gönderdim. Evet, başarılı bir şekilde bunu da vuracağız. Hatta füzemizi de izleyebiliriz. Evet, görüyorsunuz bu şekildeydi. Şimdi şöyle bir öncelikle bir çekeyim. Diyelim ki burada bir hedef gördük. Bunu takım arkadaşımıza bildirmek istiyoruz buradaki hedefi. Nasıl yapacağız? Onu da göstereyim. Öncelikle şu kısmı Wingman'e getiriyorum. Takım arkadaşlarıma iletebilmek için. I D'm birde kalacak. Bunu istersen değiştirebilirim. dört kişi birlikte oynayabilirsiniz. dört kişi multiplayer kaydı kullanabilirsiniz ve her biriniz kendiniz I D belirleyebilirsiniz. Ben bir numaralı, diğer takım arkadaşlarınız iki, üç ve dört olsun. Evet, burayı öncelikle bildirmem gerekiyor. Bakın seçtim. Şöyle de kilitlendim hatta. Burayı bildireceğim. Yukarıda data link sayfası var. Tanklar için, hava savunma sistemleri ve diğer her şey için burada. Şu ne işe yarıyor açıkçası bilmiyorum. Tank bir kez bastım. Ardından send diyorum buradan. Send dediğim zaman oraya gönderdim. Yani o hedefi şu an bakın diamond işareti var. Yer hedefi olduğunu diğer takım arkadaşlarıma, herkese gönderdim. Hatta şöyle data link all send dersem herkese e, gönderiyorum o hedefi. Backspace ile şöyle değiştirdim. Hatta şöyle de döneyim. Diyelim ki diğer bir takım arkadaşımız bakıyor. Onu, o hedefi şuradaki bir numaralı targeting hedefini nasıl görecek? Öncelikle yapması gereken şu. Bir kez seçti ve ingress diyor. Bir kez daha seçiyor. Ardından e, o noktayı seçiyor. Bakın yanıp sönmeye başladı. Tekrar e, o noktayı seçmem için Cage Uncage'e basmam yeterli. Bakın bastım ve otomatik olarak oraya döndüm. Diğer takım arkadaşım siz işaretlediyseniz o noktayı gösterecek. Şu an o noktaya bakmıyor. İstersem şöyle bir auto turn diyebilirim. Auto turn dedim ve o noktaya ortaladım. Master arm'larım açık. Bu sefer istiyorsanız long'da iki tane göndersin. Şöyle long dedim. İki tane göndersin.
Ardından tabii ki orayı seçmedik henüz. Hedefi seçmedik. Şöyle biraz düzeltme yaptım. Ve Enter'a bastım. Evet, bir sıfırlama yapmış. Tekrar bir Y harfine basıp seçtim. Şöyle göstereyim. Y harfine bastım. Bakın iki tane vikhr füzesini gönderdi. Şuradan da izleyelim. Kaçarı yok, yedi kilometrede vurmamasının imkanı yok. Şöyle de göstereyim. Evet, başarılı bir şekilde vurduk. Bir de son bir hedef daha vuralım. Örneğin şunu seçelim. Enter dedim. Seçtim. Kafamı sabitlemeyi. Evet, şöyle bir bakıyorum. Çok hafif oraya döndürmem yeterli. Basılı tutuyorum. Ve füzeleri izleyelim bakalım. Evet, başarılı bir şekilde vurduk. Umarım faydalı olmuştur. Umarım e, işinize yarar. Kalan e, füzelerimiz de bu kadar. Buralarda herhangi bir değişiklik yok. Umarım işinize yarar diyorum. Oldukça basit kullanması. Keyifli oyunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere beyler.